Ancak vatandaşın aklında sürekli bu soru işareti var. Ben neden işte motorin kullanan bir insansa ben neden zam görüyorum benzin indirim görürken diye soruyorlar kendilerine. Sizce e, bu durumu nasıl açıklamak lazım insanlara?
İnanılmaz bir jet yakıtı talebi var hava yollarından.
Hı hı.
Motorin keza öyle, e, ulaştırma sektöründen dolayı. Onun için e, petrol fiyatı düşmüş olsa bile e, ürün fiyatları artabiliyor. Bunun için pompaya yansımıyor. Ama ikinci neden ise döviz. Amerikan doları arttığı müddetçe o oranda bizim pompa satış fiyatlarımız artar. Bunda e, yapacak bir şey yok. Şu anda da mesela e, faizleri bir bas, e, bir puan indirdi Merkez Bankası ve dolar on sekizin üzerine çıktı.
Evet. Evet.
Bu da mutlaka ki pompaya yansıyacaktır. Ama bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Şu anda rekabetçi olduğunu varsaydığımız bir Türkiye piyasası var.
Tabii buyurun.
Normalde bütün benzin istasyonlarında tabelalar vardır. Orada motorin, benzin vesairenin fiyatını afişi olarak tüketici görür ve en ucuz neredeyse orada almayı hedeflemiştir. Ama gelin görün ki hem e, ham petrolü işleyen iki tane rafineri şirketi hem de ürünü ithal eden on tane dağıtım lisansı şirketi özellikle Rusya'dan, Rusya Federasyonu'ndan aynen Çin'in, Hindistan'ın yaptığı gibi iskontolu e, ürün veya ham petrol arıyorlar. Ancak bunun satış fiyatını dünya fiyatlarından satıyorlar.